Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. on sekiz Ağustos Cuma gününde Borsa İstanbul'da yaşanan sert hareketler, sert düşüş sonrasında yatırımcıların biraz panik havasında olduğunu tekrardan gözlemledik. Ve dikkat edersek son günlerde bir sert düşüş ardından sert bir toparlanma gerçekleşiyordu. Örnek veriyorum, yüzde ikilik, yüzde üçlük bir düşüş olduysa ertesi gün düşüşten daha fazla yukarıya doğru ivmeli bir hareketle karşı karşıya kalıyorduk. Şu an için Cuma günü yaşanan bir düşüş söz konusu oldu. Siyasi söylemler oldu. O konuları hiç girmeyeceğim. Teknik değerlendirmelerimizi yapacağız. Pazartesi günü bir önceki düşüşte olduğu gibi acaba tekrardan yukarıya sert bir hareket gelecek mi? Hangi noktalar önemli? Ben nereleri takip edeceğim? Kendim için takip ettiğim noktaların, teknik detayların hepsini birebir sizinle paylaşacağım dostlar. Hiç sizi bekletmeden teknik analizimize geçelim. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Haftalık olarak yaptığımız endeks değerlendirmelerinde U S D ve T L olarak iki grafiği de ayrı ayrı inceliyorduk ve bizim esasında bir yol, yol haritamız vardı. Bu yol haritası neydi? Neler demiştik? Öncelikle bunu bir hatırlayalım ve geçmişe gidip bir alıntı yapıyorum arkadaşlar. Olumlu bir işaret. Başka ne demiştik arkadaşlar? Burada bir yeni zirve yapabilmemiz için geçmemiz gereken nokta iki yüz elli dört virgül doksan iki dolar bazında ki seviye olduğunu belirtmiştik kıymetli dostlar. Henüz o bölgenin üzerine geçemedik ama hala pozitif işaretlerin mevcut olduğunu ifade edelim. iki yüz elli dört dolar seviyesinin üzerine çıkmamızda da arkadaşlar yeni bir rally'nin olabilme ihtimali kuvvetli gibi gözüküyor. Hala iki yüz elli dört seviyesinin üzerine geçemedik. Geçemesek de arkadaşlar şu an için dolar bazında ben pozitif görüyorum arkadaşlar. Yani böyle bir dip yapısı var, düzeltmesini yaptı. Artık buradan gelecek sert hareketler yukarıya doğru iki yüz elli dört bölgesinin de, e, kırılmasıyla arkadaşlar güzel hareketlerle karşı karşıya kalabiliriz. Fibonacci hedef çalışması yapalım ve kendimize en azından bir fikir oluştursun. Yani bir altı yüz on sekiz bölgesine kadar, iki yüz seksen altı iki yüz doksan bölgesine kadar bir hedef belirleyebiliriz arkadaşlar ilk aşamada kendimize. Fakat şu an için işler pozitif gözüküyor. Buradaki, e, Fibonacci düzeltme seviyeleri, buradaki trend seviyemiz ve ileride de iki yüz seksen altı dolarlık bir planı cebimize koyabiliriz. Yok, yükseliş olarak baktığımızda da yüzde on beşlik bir, e, potansiyel dolar bazında bir senaryomuzda böyle bir olasılık dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Evet dostlar, Temmuz ayında yayınladığımız analiz videolarımızdan da göreceğiniz üzere biz iki yüz seksen altı iki yüz doksan bölgesine gelen bir hareket bekliyorduk ve bu hareketleri biz iki yüz otuz bölgesi civarından konuşmaya başladık. Kanalımızdan bizi takip eden dostlarımız bu bölgeleri zaten biliyordu diyorum. Peki abi tamam, okey, anladık, güzel tespit etmişsin. Bundan sonra ne yapacağız? Bırak geçmişi diyebilirsiniz. Tamam, okey arkadaşlar, hemen onları da analiz edelim ama merak ettiğim bir konu var. Bu dolar analizi sizin işinize yaradı mı? Veya siz grafiği T L mi takip ediyorsunuz yoksa dolar bazında mı takip ediyorsunuz? Bunları bana yorumlardan bildirirseniz ben de önümüzdeki günlerde grafikleri ona göre analiz etmeye, daha fazla analiz etmeye çalışırım dostlar. Analizimize şimdi devam edelim. iki yüz seksen altı iki yüz doksan bantına gelen bir sert hareketimiz var ve demiştik ki daha önce yüzde iki üçlük düşüşlerden sonra sert ertesi gün hemen bir toparlanma hareketi oluyordu. Şimdi onlar olacak mı? Onu bir anlayalım öncelikle. Neler olabilir? Teknik olasılıklardan bahsedeceğim. Şunu da vurgulamadan geçmeyeyim. Videomuz tamamen teknik detayları içerir arkadaşlar ve size benim bilgim nispetinde naçizane tüm bilgilerimi aktarıyorum. Bir kısmını söyleyip sonrasında gerisi benim paralı üyelik kanalımda, yok WhatsApp grubumda vesaire şeklinde hiçbir bilgi saklama gibi bir durumumuz söz konusu değil arkadaşlar. Tüm bilgilerimi sizlerle paylaşıyorum. Sizin de yorumlarınız, geri dönüşleriniz çok olumlu oluyor. Bunlar beni memnun ediyor, mutlu ediyor. Bu sebeple çok teşekkür ederim geri dönüşleriniz için de. Fazla lafı uzatmadan şurada bir yükseltimiz var. Ardından düşüşümüz var ve yukarıya doğru planladığımız bir yükselti var. Şimdi bu bölgeden sonra önümüzdeki günlerde neler olacak? Hemen bunu analiz edelim dostlar. Buradaki hareketten sonra Fibonacci düzeltme araçlarından faydalanacağım ama öncelikli olarak şuradaki dalganın içinin bittiğini mi düşüyor, düşünüyorum veya bir dalga daha yukarı yapar mı diye esasında aklımda bir soru var. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle Fibonacci ile ilgili Fibonacci ile yaptığım bir çalışmamız vardı orada. Şimdi onu da hemen aktif edelim. Şimdi iç dalgamızda dikkat edersek Fibonacci dolar bazındaki grafikte nizami olarak iki yüz seksen sekiz dolarda bir tepki alıyor. Şimdi buradaki tepki acaba şu dalga nihayete erdi mi, tamamlandı mı diye kafamda bir soru var esasında. yüzde yüz bunu çözümlemesem de Yani daha fazla olasılıkla diyeyim, kafama yatan kısmı sanki bu dalga burada bitti diye ben düşünüyorum kıymetli dostlar. Bu sebeple aşağıya doğru bir hareket gelebilir. Fakat bir B planı olarak da minik bir daha yukarı doğru gidip acaba ondan sonra bir düzeltme olur mu diye düşünüyorum. Fakat kafamdaki bence en ağırlıklı olarak düşündüğüm şey buradaki dalganın da tamamlandığı yönündeydi. Peki şimdi ne yapacağız? Burada Fibonacci düzeltme araçlarından destek alacağım dostlar. Burada size teknik olarak e, istatistiki bilgiler paylaşacağım. Ve bu istatistiki bilgilerin hangi bölgelerin kıymetli olduğu konusunda size birkaç ipucu vermiş olacağım. Şimdi dostlar buradaki bir düzeltme dalgasının sıfır iki yüz otuz altı seviyesinden dönme ihtimali yüzde on beş. Bu bilgileri kıymetli dostlar birçok kanalda veya birçok yerde bulmanız zordur, kıymetli bilgilerdir. Tekrar ediyorum, buradaki sıfır iki yüz otuz altı noktasından dönme olasılığı var ve buradan dönme olasılığı yüzde on beş olarak istatistiki olarak tespit edilen bir durumdur arkadaşlar. Peki diğer daha fazla olan olasılık ise yani şu bant aralığında, bu bant aralığında iki yüz yetmiş dört iki yüz altmış beş bant aralığında dönme olasılığı da yaklaşık yüzde altmış oranında olduğu istatistiki olarak tespit edilmiş dostlar. Şimdi biz o sebeple şuna hazırlıklıyız. Yani düzeltme burada bitti mi? İstatistiki olarak bitmiş olma ihtimali var arkadaşlar. Yani önümüzdeki günlerde yukarıya doğru bir atakla karşı karşıya kalabiliriz. Birinci planımız cepte. Okey. İkinci planımıza geçelim. İstatistiki olarak ne demiştim? yüzde altmış olasılığında istatistiki olarak şu banttan şöyle ifade edeyim ben size. sıfır iki yüz otuz altı, sıfır üç yüz seksen iki, hatta biraz da aşağıdan şu bölgelerden dönme ihtimali de daha yüksek bir istatistiki orana sahip gözüküyor. Yani bizim karşımızda Bizim karşımızda kıymetli dostlar iki yüz altmış altı dolara kadar gelen bir hareketle karşı karşıya kalabiliriz. Bu hareket bizi e, şaşırtmaz diyelim, hazırlıklı olmuş oluruz. Şimdi ben büyük yapıdaki Fibonacci değerlerimi kontrol ettiğimde iki yüz altmış beş dolar seviyesi daha önce de burada zaten bizim böyle dirençle bizi karşılamış olan bir bölge. Dirençler kırıldıktan sonra desteğe dönüşür arkadaşlar. Bu teknik analiz bilgilerinde genelde kabul görmüş olan bir e, bilgidir diyelim kısaca. Şimdi biz kendimizi bu bölgelere de hazırlıklı tutacağız. Esasında zaten o bölgelere yaklaşan bir hareket var. Yani dediğim gibi buradan dönüş de beni esasında şaşırtmaz. Fakat iki yüz altmış beş dolara kadar gelecek bir harekette mümkün ve istatistiki olarak yüksek olarak karşımıza çıkabilecek bir bölge olarak dikkatimi çekiyor. Peki birazcık daha detaya girelim. Şuradaki Fibonacci'yi kapatalım ve biraz daha detaya girelim. Buradaki dalgayı biraz daha anlamlandırmaya çalışalım kıymetli dostlar. Şimdi aşağıya gelen bir hareketimiz var. Bu hareketten sonra yukarıya doğru bir tepki yükselişi gerçekleşiyor ve bu tepki yükselişi yaklaşık olarak sıfır yedi yüz seksen altı bölgesine kadar gelen bir durum söz konusu. İstatistiki olarak burada bir flat düzeltmenin olması söz konusu olabilir. Fakat buradaki e, detayı tabii flat diyebilmek için birçok farklı kurallara uyması gerekiyor. Şu an onlara girmeyeceğim arkadaşlar. Çok detaylı bir süreç orası. Sadece Fibonacci rasyolarına göre buradaki analizlerin, buradaki oranlardan birazcık ipucu almaya çalışacağız daha doğrusu. Şimdi bir dikkat ederseniz Fibonacci oranlarını şunu sağ tarafa alalım. Bunu sağ tarafa alalım dostlar. iki yüz yetmiş üç yirmi yedi seviyesi bir seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu, bu artı böyle bir hareket söz konusu. Fibonacci buradaki dalga boyuna bakaraktan bizim karşımızda neler olabilir önümüzdeki günlerde? iki yüz yetmiş seviyesi kıymetli olabilir. iki yüz altmış beş seviyesi kıymetli olabilir. iki yüz altmış beş seviyesinin de altına geçilirse şayet acaba bizim analizimiz, bizim düşündüğümüz senaryo kalıp yanlış mı diye düşünmeye başlarım ben kıymetli dostlar. Ama bu bölgelere gelmesi durumunda ben e, bir geri dönüş emaresi görürsem tekrardan eğer nakit pozisyonum varsa da alım yönlü işleme geçmeyi isterim. Fakat her hissenin, her e, grafiğin hedefi farklı. Biz şu an için endeksi konuşuyoruz. O sebeple e, şimdi şunu da dikkat etmemiz gerekirse biraz önce sıfır üç yüz seksen iki seviyesinden bahsetmiştim. Oraya kadar gelme istatistiki olarak mümkün demiştik. Şimdi birkaç noktadan kendimizi doğrulayacağız arkadaşlar. Ve size biraz önce dalga analizi ile ne demiştim? bir altı yüz on sekiz iki yüz altmış beş bölgesi kıymetli demiştim arkadaşlar. Şimdi şöyle dikkat edersek çok muazzam bir şekilde burada sıfır üç yüz seksen iki seviyesi o bölgede, bir altı yüz on sekiz maksimum gitmesini beklediğim bölgede o noktada. Büyük Fibonacci çalışmamızı açalım. Dikkat edersek oradaki bir seviyesi demiştim hatırlarsanız. Şöyle daha anlaşılır olsun. Şuradaki bir seviyesi de kıymetli dostlar o bölgede bulunuyor. Yani iki yüz altmış beş dolar seviyesi benim için çok kritik bir nokta olacak önümüzdeki günlerde. Bu bölgelerden dediğim gibi dönüş mümkün.
Bunu göz ardı etmiyorum. Fakat hazırlık olarak o bölgelere de hazırlıklı olduğumu dile getiriyorum arkadaşlar. Çünkü piyasada her şey tek bir noktaya bağlı değildir. Birkaç olasılıkla, birkaç istatistiğe kendinizi hazırlamanız her zaman faydalıdır. Şöyle minik şunu da demeden edemeyeceğim arkadaşlar. Bu düzeltme sonrasında ben yönün tekrardan yukarıya doğru devam edeceğini düşünüyorum. Ama iki yüz altmış beş dolar seviyesi çok kritik. Eğer iki yüz altmış beşin altına gelirse ya, acaba yanlış mı yapıyorum? Evet, bir önceki analizim doğru çıktı. Buradaki bir altı yüz on sekiz seviyesini doğru bilmişiz. Çok şükür. O konuda mutluyuz. Ama iki yüz altmış beş benim kırmızı noktam. O noktanın altına sarkar mıyız diye de bakacağız arkadaşlar. Bir saatliğe inelim. Bir saatlikte bir market kırılımı var mı? Henüz burada bir market kırılımı yok. Fakat Fakat diyorum dostlar, burada dikkat edersek piyasanın sanki e, şunun altına gelirse ben satarım diyeceği noktayı da şöyle biraz biz ne yapalım, kanalımızın farkı ortaya çıksın. O noktayı da belirtelim. Şimdi dikkat edersek muhtemelen diyorum birçok analizci, birçok takip, grafik takip eden kimse şu bölgeleri bir destek olarak kabul edecektir bence. Şimdi diyecekler ki arkadaşlar bu bölgenin altına gelirse ben stop olurum, nakde geçerim gibi şeyler gelebilir ve hatırlarsanız bir önceki yüzde iki üçlük düşüşlerde piyasadaki birçok YouTuber'da, YouTuber mı diyelim artık, analizcinin veya artık video çeken kişinin stop olduğuna şahit olduk. Ben nakde geçtim diyen çok kişiyi ben gördüm açıkçası. Biz yolumuza dolar analizimizde böyle bir fiyat hedefimiz olduğu için devam ettik. Şimdi piyasa yapıcı buradaki ben altına gelirse stop olurum diye düşünen bir kesimi patlatmak isteyebilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu noktalar patlasa dahi bizim için her şeyin bitme noktası veya benim için en kıymetli nokta iki yüz altmış beş dolar civarı. Bu bölgeyi patlatsa dahi ben panik olmayacağım diyorum. iki yüz altmış beş doların altı benim için kıymetli olacak arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde neler olacak bu grafiğin takibini de yapacağız. Tekrardan paylaşacağım. O sebeple kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, bu kanalımıza abone olarak da önümüzdeki günlerde yayınlayacağım videolara ücretsiz bir şekilde, hızlı bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz dostlar. Herkese iyi bir hafta olmasını, iyi bir hafta geçirmesini, karlı bir hafta geçirmesini, sağlıklı, sıhhatli bir hafta geçirmesini ümit ediyorum diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.